Önceki bölümden kısa bir hatırlatma. Onu tam olarak anlamıştım. Trenin gittiği yerde çikolata vardı. Ve o korkunç demire binme fikri ortaya böyle çıktı. O trene binme fikrini verdiğimizde yaşımız henüz on birdi. Sira'yla anlaşmıştık. Bir gece vakti etrafı aydınlatacak tek şey kabilemizdeki insanların gözlerindeki ışıltı olduğunda kaçıp o trenin içine, oradan da çikolata cenneti olan İngiltere'ye gidecektik. O gece göğsümün hemen altındaki bir şeyin içeriden bana vurduğunu, baskı yaptığını ve bana engel olmaya çalıştığını hissettim. Ama kararlıydım. Sira uyumuş muydu? Sira vazgeçmiş miydi? O lezzetten nasıl vazgeçebilir ki? Bu düşünceler beni uyanık tuttu. Amadu camdaki rüzgara baktı. Cam sarsılıyordu. Dışarıdan ufak bir çatırtı sesi duyduğumda Sira'nın geldiğini anladım. Hayvan postlarının arasından kalktım. Sira'nın nefesini duydum. Birbirimizin kollarına yapıştık ve sessizce raylara doğru yürüdük. Her gece değil ama birkaç gecede bir içinin inanılmaz şeylerle dolu olduğunu düşündüğümüz demir kutunun geçtiğini duymuştuk. Bu gecenin de o gecelerden biri olmasını istiyorduk. Rayların yakınına yürüdük ve bir anda bir şey fark ettim. Ben bir av hayvanından daha hızlı olmayan bu şeye atlayıp yetişebilirdim. Fakat Sira'nın böyle bir şeyi başarıp başaramayacağını kestiremiyordum. Ona bu endişemi hiç söylemedim. Belki çocuk olduğum için hissettirmişimdir. Evet, düşününce belki o yüzden titremiştir. Anlamıştır. Binmemeliydik. Binmemeliydik. Amadu, sakin ol kardeşim. Anlat bize. Arkamızdaki kapı açıldı ve büyük bir gürültü koptu. Karısı çığlık çığlığa içeri girdi. Amadu, yeter! Çıkın dışarı! Thomas anlamsızca beni süzdü. Kalksana çocuk! Ne oturuyorsun hala? Ne diye ona bakıyorsun? Thomas ayağa fırladı. Yazmış olduğum kelimelere göz attı. Korkudan kendine iş arıyordu. Defterin yeteri kadar dolduğunu ve işimizin burada bittiğini görüp rahatlamak istiyordu. Gitmemizi istiyor musun Amadu? Soluğunu toparlamaya çalıştı. Karısı bizden daha meraklıydı. Oturun. Oturun ve dinleyin. Asıl meseleye geldik. <coughs> Aziz Thomas tekrar sandalyenin ucuna oturdu. Ayaklarını her an kaçmaya hazır konumda tutuyordu. "Dışarı çık Sira!" Kadın dışarı çıktı. "Sira mı? Çocukluğunuzda anlatmış olduğunuz o kız karınız mıydı?" "Evet." <clears throat> Ölüm sessizliği oluştu. Birkaç saniye sürdü. O gece trenin geldiğini duyduk. Gümbür gümbür geliyordu. Bizi daha önce korumuş olan otun içine saklandık. Zifiri karanlıkta bizi görmelerine imkan yoktu. Tren biraz daha yaklaştı. Sira titriyordu. Tren bizi geçti ve rüzgar içinde bulunduğumuz otu savurdu. Önce ben kalktım. Sonra Sira. Trenin yanında büyük bir hızla koşuyorduk. İçine nasıl çıkabilirdik? Koşarken bunu düşünmek çok zordu. Çünkü o an başaramazsak öleceğimizi düşündüm. O gümbürtü, toprağın çığlıklar çıkararak yarılması. Sonra bir boşluk bulduk. Buranın üstü kapalı değildi, açıktı. O zamanlar bilmiyorduk tabii. Ama buraya kömür yüklemişlerdi. İlk adımımı attım ve çıktım. Sira hala koşuyordu. Onu böyle koşarken hiç görmemiştim. Gözleri rüzgardan yaşarmış ve güneş gibi parlıyordu. Bir trene, bir bana bakıyordu. Elimi uzattım ve yumuşacık elleriyle kavradı. Yukarıya, sevgili karımı cehennemin içine çektim. Avucum, Tanrı'nın insanlara uzattığı avuçtan farksız bir kurtuluş gibiydi. Ama işin aslı, al sana dünya, al sana yiyecek, al sana dert, al sana vahşet. Keşke Sira'yı tutamasaydım. Keşke atlamayı başaramasaydım. O korkunç canavarın altında kalıp dilimlere bölünseydim. Benden geriye hiçbir şey kalmasaydı. Sessizliği bozmadım. Burada yanlış ve işin aslı bilinmeden verilecek her öğüt Amadu'nun cesaretini kıracak gibi geldi. Sessizlik devam edince Amadu tekrar konuşmaya başladı. Kendimizi bir anda simsiyah taşların içinde bulduk. Tanrı'nın bize yardım ettiği son zamandı. Sonra niyetinin kötü olduğu ortaya çıktı zaten. Taşlar bizi adeta gizlemişti. Zifiri karanlık, zifiri taşlar ve biz resmen bir bütün oluşturmuştuk. Sira vagonun yükseltisinden kafasını kaldırdı ve uzaklaşmaya başladığımızı gösterdi. İkimizin de yüzünde bir mutluluk ve korku vardı. Ama tren elbet geri de dönüyordu. Yani hep öyleydi. Umarım öyle olurdu. Sira'nın geçtiğimiz yerlere bakarken savrulan saçları suratıma vururken bunu düşünüyordum.
Aynı sessizlik oluşunca bozma kararı aldım. Kötü şeyler oluyordu. Kötü şeyler olacaktı. Milletimi tanırım. Dünyayı tanırım. İnsanı tanırım. Bir felaket ya da kaos karşısında herkes insanlığını öyle ya da böyle kaybeder. Kaybetmiştir ve hangi yıl olursa olsun kaybedecektir. Yeter ki verdikleri karar kendilerine bağlı olmasın. Yeter ki en kötü insan çıkıp bütün suçu üstlensin. Herkes onu takip eder. Öyle ya da böyle. Eninde sonunda. Ne oldu kardeşim? Kötü bir şeyler mi oldu? Kötü şeyler her zaman olur. <laughs> Öyle değil mi peder? Senin için tüm günahkarlar aynı mıdır yoksa? Günah çıkartmaya gittiğin insanları hatırlıyor musun? Hepsinin içinde kendi sıralaması yok mu sanki? En kötüsünden en az kötüsüne. Kötü şeyler hayat boyunca olacak. Önemli olan ne kadar kötü olduğu. Haklısın kardeşim. Oğlum bildiği, Tanrı'nın içime yerleştirdiği bu duygudan ben de sorumluyum. Ben de farklı düşünmeye çalışsam da bunu çoğunlukla başaramayanlardanım. Ama buna gayret etmem gerektiğini hep biliyorum. İnsan sadece inandırmak için yalan söylemez Peter. İnandırmamak için de söyler. Çok güçlü bir yalanı gizlemek için de doğruları söyleyebilir. Neyse, size anlatacağım. İnanın anlatacağım şeyin sonunda benden daha çok Tanrı'ya inanacaksınız. Hatta buna eminim. İçimde hiç kuşku yok ama seni dinlemek ikimiz için de çok önemli. Öyle diyorsan peder. Başımı salladım ve Amadu tavana bakıp bir tür kriz öncesi halindeymiş gibi anlatmaya devam etti. Hareket halindeki trenin içinde, kömürlerin üzerimize attığı kapkara çiziklerle düşe kalka ön tarafa doğru ilerledik. Bu ilerleyiş kararını Sira, kömürlerden birini ağzına götürüp yaladığında ve taşı mide bulantısı içinde fırlatıp attığında verdik. Karanlığın içinde o taşları çikolata sanmıştı. Vardığımız yer, trenin diğer vagonunun bağlantı noktasıydı ve o korkunç uğultunun kaynağı iki vagonu birleştiren bu kalın demirdi. Dikkatle geçtim. Sonra Sira'nın elini tutup onu da çektim. Ufacık bir çıkıntıda duruyorduk. Önümüzde vagona açılan bir kapı vardı. Parmaklarımın üzerinde yükseldim ve yuvarlak, ufak bir camdan içeri baktım. Ama karanlıkta bir şey göremedim. Kapıyı çekmeyi denedim. İtmeyi. Ama işe yaramadı. Sira kapıyı yana doğru çekince sürgülü kapı açıldı. İçeri girdik. Hayvan kokusu, is kokusu ve içinde ne olduğunu bilmediğimiz bir sürü çuval vardı.
Karanlığın içinde elimizde çuvalları yokluyorduk. Belki çikolata buralarda bir yerdeydi. O uzak yerlere gitmemize gerek kalmadan avuçlarımızı doldururduk ve fazla uzaklaşmadan trenden atlayıp evimize dönerdik. Fakat yoktu. Kafesin içinde zıplayıp gıdaklayan tavuklar, çuvalların içindeyse o iğrenç kömürlerden vardı. Vagonun içinde ilerledik ve karşımıza bir ayrım daha çıktı. Bu sırada ayakta durmakta zorlanıyorduk. Sandığımdan daha hızlı gittiğini trenin içine binince anlamıştım. Diğer vagona güç bela geçtik. Bir sürü tahta kasa vardı. O iğrenç kasalar. Tahmin edin içinde ne vardı peder? Silah mı? Silah. <laughs> O zamanlar ne olduğunu anlayamamıştım. Ama iki çocuğun dünyada bulunması gereken son yer o vagondu. Her yerde kasa kasa silah vardı. Ben o uzun ölüm makinalarının ne olduğunu anlamamıştım. Ancak Sira sanki anlamış gibi korkup titremeye başlamıştı. Bense o sandıklarda bulduğum Lee Enfield S M L Mark üçü o küçücük çocuk avuçlarımın arasına almış ve mızrak gibi tutuyordum. O tüfeği bilirsiniz peder. Sömürge makinasıdır. Kurşun nereden girerse girsin, sizi öldürür ve ceplerinizdeki altınları saçarak vücudunuzu geriye savurur. Ama adı gözlerimin içine bakıyordu. Bu tüfek elimdeyken tavuk kümeslerinin olduğu vagondan bir adam içeriye girdi. Nasıl ya da nereden geldiğine anlam veremediğimiz için korkudan deliye dönmüştük. Vagon koca bir kafes, biz tavuk olmuştuk. Bu asker üzerime atladı ve tüfeği aldı. Sira donup kalmıştı. Ben ne dediğimin bile farkında olmadan adama yalvarıp duruyordum. Adam bir eliyle Sira'nın kolunu tutmuş, diğer eliyle de beni ensemden kavramıştı. Sira korkudan titriyordu. Cesur olmaya çalışıyordum ama başaramadığım çok açıktı. Asker bizi sarsarak, rütbeli biri olduğu belli olan bir adamın önüne, ayaklarının dibine kadar götürdü. Adam tepemizde bize bakıyordu. Tavırları o kadar sakin ve önemsizdi ki, içim biraz olsun ferahlamıştı. Bizi getiren adam komutana bir şeyler söyledi. Komutanın bağırışı üçümüzü birden korkuttu. Sonra getiren adam bizi aldı ve daha feci sürükleyerek, Sira'yı vagonların arasından fırlatarak kümeslerin olduğu vagona getirdi. Sonra iki bağlantı kapısına da demir, şıngır şıngır sallanan bir halka taktı. Sira yanıma koştu ve bana sarıldı.
Çok geçmeden peder, yere çöktük ve tedirgin bir bekleyişe başladık. Bizim içeride olduğumuzu görebilmek için kapının yanına astıkları petrol lambasının aydınlığı üzerimize vuruyordu. Tavuklar kümesin içinde kafasını eğiyor ve yan yan bize bakıyordu. Sonra Sira'nın da tıpkı o tavuklar gibi etrafı incelediğini gördüm. Ne olacağını kimsenin bilmediği bir ilerleyiş içindeydik. Ve hemen altımızdaki toprağın çığlıklarının kafama kazıdığı tek bir gerçekle yüzleştim. Evden gittikçe uzaklaştığımız gerçeği. Amadu anlatmayı kesti ve arkamdaki, çok yakınımdaki bir şeye baktı. Kaşlarını kaldırdığını gördüm. Kaşları, "Yapma," diyordu. "Sakın yapma." Arkamı döndüm. Sira'nın birkaç adım arkamda olduğunu gördüm. Ellerini büyük bir telaşla arkasına sakladı. Ellerinde bir şey vardı. Amadu neyi yapma demişti. Vücudumu tamamen Sira'ya çevirdim. Aziz Thomas bu ani vücut hareketimden korkmuş ve bana bakıyordu. Sira, e, hanımefendi, siz iyi misiniz? Sira öfkeden titriyordu. Sonra gözleri omzumun kenarından Amadu'ya kaydı. Ve o da tıpkı Amadu gibi kaşlarını kaldırdı. Yapma, sakın yapma Amadu, diyordu. Kaşları resmen konuşuyordu. Hızlıca Amadu'ya döndüm. Yatağın ortasında değildi. Tüm bu süre boyunca yatağın ortasında olan Amadu, yatağın kenarına doğru belli belirsiz yaklaşmıştı. Üzerindeki kat kat örtü azıcık kaymıştı. Aman tanrım! Aziz Thomas, Amadu'nun örtülere gömülü kafasının bize yaklaştığını görünce korktu. Peder, peder gidelim mi? Amadu ve Sira arasında son derece savunmasız bir şekilde vücudumu çevirip duruyordum. Ortamı yumuşatmak için hazırlandım. Derin bir nefes aldım ve göğsümü şişirdim. Aziz Thomas, kardeşimiz Amadu zor şeyler yaşamış. İçindeki şeylerin tamamını döküp rahatlamasını beklemeliyiz. Thomas'ın gözlerinin içi titriyordu. Kalk, kalk Peter. Tanrı şimdi kalkmamızı istiyor. Böyle diyordu. Gözleri anlaşılmayı bekliyordu. Yuvalarının içinde dönen bir yalvarış vardı. Amadu'ya bu fırsatı vermeliyiz. Tamam mı yavrucuğum? Gözleri iyice açıldı ve istemsizce kafasını salladı. Korkudan doğan nezaketimle konuştum. Hanımefendi, gidin derseniz, ikiniz de gitmemizi isterseniz gideriz. Elleri hala arkasındaydı. Biraz durdu. Öfkesi yavaş yavaş soluyordu. Tüm bedeninden, en çok da suratından anlaşılıyordu. Ellerini göstermedi. Geri geri, son derece yavaş bir şekilde kapıya gitti ve kapıyı kapatmadan cehennemin içine çekilen bir ruh gibi karanlıkta kayboldu.
Amadu'ya doğru dönerken Aziz Thomas'la tekrar göz göze gelmiştim. Bir şey gördüm peder. Çok kötü bir şey gördüm. Gitmeliyiz. Gidelim. Gözleri konuşuyordu. <clears throat> Evet Amadu. Devam etmek ister misin kardeşim? <coughs> Bizi yakalayan o asker içeriye girdi ve ansızın Sira'yı göğsümden söküp aldı. Kurtarmak için kalktım ama beni var gücüyle itti. Sira adamın kolunda bir güvercin gibi çırpınıyordu. Onu alıp götürdü. Kapıyı yumrukluyordum ama trenin sesinden hiçbir şey duyulmuyordu. Kimseyi rahatsız edemiyordum. Sesim duyulmuyordu. Anlıyor musun peder? Saatlerce onu geri getirmediler. Tavuk gıdaklamalarının içinde oturdum. Tavuk gıdaklaması duydun mu hiç peder? Nasıl ses çıkarırlar biliyor musun? Ailen var mı? Ya da sevdiğin biri. Onların elinden çekilip alındığını düşün. Ona ne yapacaklarını söylememişler. Gelecek mi gelmeyecek mi? Bilmiyorsun. Üstelik yaşın biraz büyük olduğu için cinselliğe de aklın eriyor. Giden kişi senin sevdiğin. Şimdi böyle bir dramın içinde o tavuk seslerini düşün. Böyle yapıyorlar değil mi? Sira'ya ne yapıyorlar? Yoksa... Alabildiğin tek cevap bu. Tanrı değil, bir tavuk konuşuyor. Yoksa Tanrı tavuk olup mu konuştu? Ha peder? Amadu'nun nefesi yüzüme kadar geliyordu. Ama bir nefesten çok, bir sıcaklıktan çok açık pencereden esen rüzgar gibiydi. Peder Adam, bir yere daha yetişmemiz lazımdı. Şey, geç kaldık sanırım, gitmeliyiz. Hava iyice karardı. Gideceğimiz bir yer yoktu. Thomas yalan söyleme ihtiyacı duymuştu. Ama neden? Aziz Thomas, sakin ol. İsa günahlarını bağışlamak istiyorsa ne zaman gidersek gidelim geç olmaz. Öyle değil mi? Amadu'nun dudaklarında alaycı bir gülümseme belirdi. Öyle mi diyorsun? Tavukların ömrü ne kadar ki? Amadu, seni anlıyorum. Ama bak Sira sapasağlam yanında. Ona kötü bir şey yapmadılar umarım. Bilmiyorum. Onu vagona tekrar getirdiklerinde neler olduğunu hiç anlatmadı. Ama sessizleşmişti. Az çok tahmin edebiliyorum. Bacaklarında ve belinde barut izleri vardı. Barutlu parmak izleri.
Ah, hayır. Çok, çok üzgünüm. Amadu gözlerini kıstı. Senin üzgün olman yetmez. Tanrı'nın üzülmesi önemli olan. Sanırım üzüldü de. Çünkü beni öldürmedi. Çünkü bizi hayatta tuttu. Onun merhamet anlayışı bu. Varsa tabii. Temkinli konuştum. Ne oldu? Tanrı yardım etti değil mi kardeşim? O her zaman fark eder. Ufacık şeylerde bulabilirsin. İsa bizim günahlarımızın bedelini öderken bile yanılgıya düşmüştü. Ama ufak şeylerde, etrafındaki her şeyde Tanrı'yı buldu. Aziz Thomas huzursuzca kıpırdandı. Peder, gitmeliyiz. Gidelim peder. Thomas suratıma bakıyor ve yalvarıyordu. Amadu, kardeşim, bize biraz izin verir misin? Başını salladı. Thomas, gel bakalım yavrucuğum. Yerimden kalktığım gibi Thomas da sandalyeden fırladı. Koridora çıktık. Kapıyı kapatmadan önce Amadu'ya baktım. Örtü yumağının altında kalmış kafası bizi izliyordu. Kapıyı yavaşça araladım. Söyle bakalım Aziz Thomas, neden bu telaşın? Günah çıkartmak için başka kimseye gitmeyeceğiz. Yalan söyledin. Bu günahın sebebi nedir? Peder, Peder Adam, siz arkanızı döndüğünüzde, Sira'ya baktığınızda gözümün ucuyla Amadu'nun hareketini gördüm. Kafası size doğru yaklaştı. Fakat örtü hiç oynamadı. Sanki o örtünün altında bir...
Gidiyor musunuz? Tanrı mutlu oldu mu?
Sira koridorun diğer ucunda durmuş sinsice bize bakıyordu. E, hayır, birazdan gideceğiz. Merak etmeyin, size yeteri kadar rahatsızlık verdik. Sira yavaş adımlarla bize doğru geliyordu. İçeri girmeliydik. O yürüyüşünden bunu hissettim. Şu an çıkmamıza izin yoktu. Hemen içeri girmeliydik. Kapıya dokunduğumda Thomas'ın fısıltısını duyumsadım. O örtünün altında. Gittiniz sandım peder. <laughs> Aziz Thomas'ın fısıltısı yarım kalmıştı. Gelin, oturun. Biz daha sandalyelere ilerlerken Amadu anlatmaya başlamıştı. Ağlayan Sira'ya sarılmış üzüntüden kahroluyordum. Keşke ona ne yapıldığını söyleseydi. Keşke. Ona ne yaptıklarını bilmediğimden aklımda onlarca şey canlanıyordu. Bu canlanan her şeyi yapmışlar gibi hissediyordum. En kötüsünü yapmış olsalar da o an söyleseydi belki biraz daha az canım acırdı. Anlıyorsunuz değil mi peder? Yaşadığım şey, Tanrı size kendini göstermediği için gördüğünüz her şeyde onu bulmanız gibi bir şeydi. Bok gibi bir şeydi.
Sonra ne oldu Amadu? O asker geldi ve kolumu kavrayıp götürmeye çalıştı. Ama Sira beni bırakmıyordu. O iğrenç elleriyle Sira'ya tokat attı. Sonra beni çekiştirip diğer vagonun önüne getirdi. Kapıyı açtı. Yerde hızla kayıp giden karartıyı görüyordum. Tren büyük bir hızla ilerliyordu. Beni diğer vagona geçirmeye çalıştı. Ama başaramadı. Nasıl başaramadı? <laughs> Amadu nasıl başaramadı? Rayların arasına düştüm. İki vagonun arasında savruldum. Yaşadığım en korkunç şeydi. Devasa fillerin olduğu bir sürünün altında kalmış gibi zihnim ve bedenim kendine gelemiyordu. Sadece savrulurken gördüklerimi anımsıyorum. Aziz Thomas ayağa kalktı. Pe- Peder ben gidiyorum. Onu neredeyse hiç duyumsayamadım. Amadu'nun gözlerine odaklanmıştım. Parıldıyordu. Sonra ne oldu? Nasıl hayatta kaldın? Dudakları gerildi. İğrenç bir gülümseme belirdi. Üzerimdeki örtüleri kaldırmak ister misiniz peder? Peder Adam. Gidelim peder. Amadu'ya doğru yaklaştım. Titreyen elimi en üstteki örtüye koydum. Tanrı'yı görmeye hazır mısınız peder? Örtüyü kavradım ve Amadu'ya baktım. Ne dersin? Kaldıracak mısın peder? Aziz Thomas ayağa kalktı ve kolumdan tuttu. Yapmayın peder. Örtüleri kaldırmayın. İncecik örtüler avucumun içinde gevşemişti. Neden yavrucuğum? O istiyor. Kulağıma doğru yaklaştı. Amadu'nun bizi duymasını aldırış etmeden ona bakarak fısıldıyordu. Gözlerine bakın peder. Dikkatli bakın. Örtüyü kaldırmayın sakın. Amadu'ya doğru döndüm. Işığın düştüğü gözlere baktım. Gözlerinin içinde yanan tuhaf bir ateş var gibiydi. Anlattıklarının aksine yaşama sevinciyle doluymuş gibiydi. Arkadan bir ses duyuldu. Sira kapıya sırtını yaslamış ve topuklarının üzerinde duruyordu. Gözlerini meraktan kısmış, ne yapacağımı bekliyordu. Aziz Thomas kolumu iyice sıktı. Ciğerinden gelen aynı fısıltıyı kulaklarıma doldurdu. Görmeden inanmam. Gördüm. Gidelim peder Adam. Donup kalmıştım. Üçü de bana bakıyordu. Ee peder Adam, Tanrı'yı görmek istemiyor musunuz?
Örtünün altında ne var? Cevabı senin ellerinde peder. Gidelim Peder Eğitim. Lütfen. Düşündüm. Geçen her saniye sanki günlerce sürüyor gibiydi. O esnada camın önüne bir karga kondu. Kafasını eğdi ve doğrudan bana baktı. Fırtına iyice kuvvetlenmişti. Bize müsaade o zaman. Geçmiş olsun kardeşim. Tanrı her yerdedir. Bunu unutma lütfen. Arkamı döndüm ve Aziz Thomas derin bir nefes verdi. Kapıya doğru temkinli adımlar atıyordum. Sira hala oradaydı ve gözü de tam gözlerimdeydi. Yanına yaklaştıkça içimde büyüyen o karanlığı fark ettim. Tanrı izin verirse buradan çıkacaktım. İzin verecek miydi acaba? Sira'nın yanından geçerken durdum. İzninizle. Geçmiş olsun. Yürüdüm. Aziz Thomas da arkamdan geldi. Merdivenin basamaklarındaki o göçükler aklımdan çıktığı için tökezledim ve birkaç basamağı aniden indim. Aziz Thomas bu hareketlenmeyi yanlış anlamış olacak ki koşar adım kapıya gitti. Kapıyı açtığı gibi fırtına üzerimize yağmur taşıdı. Dışarı çıkmadan önce merdivenlerin başında öylece duran Sira'ya baktım. İyi geceler. Kapıyı kapattım ve Aziz Thomas'ın yağmurun altında arabaya doğru koştuğunu gördüm. Çantasından ne ara çıkardığını, ne ara yaktığını fark etmediğim fırtına feneriyle koşuyordu. Karanlığa doğru giden bir ateş böceği gibiydi. Cılız ışığın nihayet arabayı aydınlattığını gördüm. Adımlarımı hızlandırdım. Toprağa çakılı duran arabamız çevredeki diğer her şey gibi burada unutulmuş bir eşyaydı. Thomas ya düştü ya da feneri çamura doğru fırlattı. Çünkü cılız ışık aniden yere çakıldı. Kısa süre sonra arabadan bir ses geldi. Tık sesi. Manivela dişlilere girmişti. Sonra arabanın öksürüklü sesi duyuldu. Feneri yerden aldım ve doğrudan arabanın içine girdim. Aziz Thomas telaş içindeydi. Ne oldu? Orada ne olduğu hakkında bir fikrin var mı Thomas? Peder, sen arkanı dönüp Sira'ya baktığında ki o senin sırtına koca bir bıçak sokmak üzereydi. Ama adı kıpırdadı. Örtü. Üzerindeki örtülerin az bir şey açıldığını gördüm. Benim oturduğum tarafta örtülerin altını görebildiğim bir boşluk vardı. Ee evladım? Ne vardı? Hiçbir şey. Bel boşluğuna kadar hiçbir şey görmedim. Nasıl yani? Arabayı hareket ettirmem için direksiyona bakıyordu. Hiçbir şey yoktu işte peder. Fenerin ışığı elimde, tam aramızda parlıyordu. Sonra Thomas kafasını aniden eve, Amado'nun odasının camına doğru kaldırdı. Bak, Yüce İsa, peder bak!
Kafamı çevirdim. Camın önünde gördüklerimi size dosdoğru anlatacağım. Sira sağ elinde petrol lambasıyla duruyordu. Sol elinde ise göğüslerinden aşağısı olmayan Amado duruyordu. Ve ikisinin de yüzünde korkunç bir gülümseme vardı. Arabanın saplanıp kaldığı o çukurdan tek seferde çıkması büyük bir şanstı. Motor ısındıkça farlar daha parlak yanmaya başladı. Evden uzaklaştıkça karanlık iyice aydınlandı. Neredeyse boş olan iki satırlık defteri tarlalardan birine fırlattım. Aziz Thomas'la o arabanın içinde neler konuştuğumu, olup biten tüm bu şeylerin ne anlama geldiğini anlatma gereği duymadığım için beni bağışlayın. Fakat Tanrı'nın o örtüyü kaldırmadığım için beni bağışladığını da lütfen bilin. Aklıma geldikçe Amado ve Sira'ya üzülüyorum. Onlar için İsa'ya her gün dualar ediyorum. Ve biliyorum, ondan hiç şüphe etmemeliydim. İsa hepimizi bağışlasın.